Evet, bugün yemek yapmaya üşendik. O yüzden dedik ki bizim için en pratik olan ve sevdiğimiz McDonald's'a geldik. Patatesler çıtır çıtır. Evet. Hemen şöyle hazırlığımızı yapalım. Ben Big Mac söyledim. Burkay McCrispy söyledi. Yanına bir de ekstra hamburger söylemişti ama onu yok. Ha, buradaymış.
Yiyorum.
Yiyormuş. Şimdi ben ballı hardal çok seviyorum. O yüzden ballı hardal aldım. Hemen açalım ballı hardalımızı. Şöyle.
McDonald's'ı da övdük ya.
Önce nasılsa?
Yani en standart yemeği bile övdük ya diyorum. Bize de helal olsun.
Hmm. Hmm. Hangi şubede olduğumuzu söyleyelim mi?
Aşkım bizi bulurlar.
<laughs> Bu arada patatesler harika. Biz bu şubesini çok seviyoruz. Farklı başka yerlerde gözüküyor. Hmm. Siz de önce patatesi mi hamburgeri mi yiyorsunuz yoksa ikisini birlikte yiyenlerden misiniz? Ben genellikle ha, ikisini birlikte. Ben patates. Şöyle bol soslu. Harika.
Pardon.
Hmm. Hmm. Burkay ballı hardal sevmiyor.
Özge de ranch sosu sevmiyor.
Hayır, ranch sos seviyorum ama favorim bu olduğu için bunu tercih ediyorum. Hmm. Şimdi size gösterebilmek için hamburgerimden de bir ısırık alacağım.
Allah razı olsun aşkım.
Şöyle kollarımızı da sıvayalım.
Hadi abla.
Şöyle Big Mac'imi göstereyim. Of, harika gözüküyor. Şöyle. Hmm.
Şey,
Şöyle cheddar'a bak, cheddar'a. Hmm.
evet.
Hmm. Sizin için bir ısırık aldım ama şimdi patatesime devam ediyorum.
Ya oğlum ben nihayet de Türk Türk
Şöyle. Gerçekten.
Şimdi geçme.
Gerçekten çok güzel. Bir de burada hep patatesler çıtır çıtır ve taze oluyor.
Hayvansın.
Ya burası evet birazcık daha iyi oynuyor.
Mutlaka. Paket serviste burası çünkü bayağı yoğun. E tabii hep bir sirkülasyon var. Hmm.
Ya bu Allah'ın belası senin için lütfen uğraş.
yüz yirmi bir bekleyen var.
Şimdi bir şey paylaşmak istiyorum. Şimdi McDonald's'a geldiğinizde masaya teslim mi alırsınız, kasadan mı alırsınız? Mesela bana göre burası fast foodçu. Buraya da masaya teslim isteme ya. Hani anladın mı? Kasadan kendin al. Ha, bir rahatsızlığın vardır, ayakta duramıyorsundur falan. Hani anlarım.
Siparişini nasıl vereceğim?
Ya hayır, o kadar değil yani. Hani yorgun bir durum vardır. Şey yaparsın ama onun dışında bence fast food sonuçta burası arkadaşlar. Yani ben saçma buluyorum. Keyfi olarak yapanları saçma buluyorum. Hı. Altın sarısı gibi. Normalde bu akşam lazanya düşünmüştük ama biraz üşendik açıkçası. Yarın akşam lazanya var. Ben fast food çok seviyorum. İyi ki Burkay da seviyor. Çok zor yaşardım yani aşırı sağlıklı beslenen birisiyle. Tabii ki sağlıklı beslenin arkadaşlar ama ne demek hayır ya? Sevmiyorsan git o zaman sebze ye. Yani ben de Hı.
Ben dışarıda yemek yemeyi çok sevmiyorum. Yani McDonalds gibi. Adam akıllı restorana gitsek eyvallah.
Ben çok seviyorum arkadaşlar. Dışarıda yemek yemeyi çok seviyorum. Evde yemek yapmayı da seviyorum ama dışarıda da yemek yemeyi çok seviyorum. Yani. Şimdi bu arada burada biraz yüzüm kilolu çıkıyor. Şey diyenler olabilir. Hı, zaten hı.
Topalak olmuş.
Ama aslında boyuma göre çok da kilolu değilim. bir altmış bir boyum. Şu anda da dört kilo verdim. altmış kiloyum. Yani daha tabii ki beş kilo daha versem iyi olur ama abartı kilolu değilim. Benim yanaklarım var. Tontiş yanaklarım. Ne aşkım, sen o konuda şanslısın. Dön bir bak. Hı? Yüzün ince.
Benim de göbeğim var.
Bu ayrı. Benim göbeğim yok. Hmm. Şuna bakar mısınız? Çok iyi.
Bugün mesela full sağlıksız beslendim. Farkında mısın?
Evet. Çünkü sabah işimiz vardı, acelemiz vardı. Çok geç uyandık. Hep <clears throat> konuşamadım. Hemen çıkmak zorunda kaldık. Biz de, hadi onu da söyleyeyim. Bonveno'da sosis yiyecektik normalde. Ama sosisi pişmemişti daha. Biz de sucuklu yedik. Sucukluyu da ilk defa denedik ama ben sucukluyu da beğendim bu arada. Gerçekten çok lezzetliydi. Ve şansımıza da o şubede bir alana bir bedava vardı. Yani karlı bir gün oldu.
Ama zararlı değil.
Ya tam sağlıksız oldu. Ne yapalım arkadaşlar? Hep sağlıklı yemeyiz ki.
Ben hep derim. Sağlığım saatim yerindeyken yiyeceğim tabii ki düşüncesindeyim. Allah'a çok şükür kolesterolüm iyi, şekerim yok. Yani ha tabii ki bunlar yok diye de öyle sürekli sağlıksız deli gibi beslenmiyoruz. Ama fırsatım varken yiyorum. Neyse biz şimdi yemeğe devam edelim rahat rahat. Patatesim bitmek üzere. Hamburger'e geçeceğim. Ve pazar günü bitirdik. Bay bay.